Bugün Turkish Win Hollanda liderlerimizden sevgili Aylin ve üyemiz Beyhan ile birlikteyiz. Onların kariyer yolculuklarını dinleyeceğiz ve kız kardeşlerim, söz sizde diyorum. Kendimi mute'e alıyorum.
Teşekkürler Melek. Merhaba herkese. Bugün Beyhan'la birlikte burada olduğumuz için çok mutluyuz. Çünkü deneyimler paylaştıkça güzel. Hepimiz aynı yollardan geçtik. Global kariyer nasıl yapılır, nereden başlamalı? Beyhan'ın da iki ülke tecrübesi var, benim de iki ülke tecrübem var. İkimizin izlediği yollar birbirinden farklı. Bugün sizlere onları paylaşmak istiyoruz ve sorularınızla güzel bir sohbet yapıp sizlere ilham olmak istiyoruz. Öncelikle kendimizi tanıtarak başlayalım. Beyhan, başlamak ister misin?
Tabii ki. Teşekkürler Aylin. Ben de aynı şekilde ilk önce bu konuşmaya senin duygularını paylaştığımı söyleyerek başlamak istiyorum. Buradan gerçekten arkadaşlarımıza seslenmek, onlara biraz da olsa ışık olabilmek çok güzel. Turkish Win ailesine de sonsuz teşekkürler bize bu fırsatı verdikleri için tabii ki. Ben Beyhan de Jong. Şu anda size Hollanda'nın Utrecht şehrinden sesleniyorum. Son 5 yıldır, yaklaşık 5 yıldır Hollanda'dayım. Burada Rabobank isimli uluslararası bir bankada sektör analisti olarak çalışıyorum. Bundan önce bir 8 sene kadar Almanya maceram oldu. Oraya eğitim için gitmiştim, daha sonra kaldım. Ayrıntılara gireriz zaten. Şimdilik söz sende Aylin.
Tamamdır. Ben de kısaca kendimi tanıtayım. Aylin Arslantaş Bumin. Şu an ben de Lahey'den sesleniyorum size. Lahey nerede derseniz Amsterdam'a 60 kilometre uzaklıkta bir şehir. Hollanda'da zaten her yer birbirine çok yakın. En uzak noktaya 3 saat seyahat ediyorsunuz. Şu an Manpower Group'ta Hollanda'da pazarlama direktörü olarak görev yapıyorum. Manpower Group öncesinde de 10 sene UPS'te çalıştım ve global kariyer aslında UPS ile adım attım. 4 sene İtalya tecrübesi sonrasında yaklaşık 4 senedir Hollanda'da yaşıyorum. Şimdi Beyhan, birazcık sürecimizden bahsedelim mi? Yurt dışı kariyer, yurt dışı eğitim nasıl başladı, nasıl gelişti? Anlatmak, paylaşmak ister misin?
Tabii ki. Ben Ege Üniversitesi'nde İktisat bölümünde lisansımı tamamladım. Daha sonra lisansımın son senesinde hani ne yapsam, yurt dışında master mı yapsam, hani bir iş bulup çalışsam mı falan diye düşünürken master yapmak istediğime karar verdim yurt dışında ve Almanya istiyordum. Ama İngilizce dilinde bir master yapayım diyordum. Ekonomiyi bitirdikten sonra da Stuttgart'ta Hohenheim Üniversitesi'nde tarım ekonomisinin İngilizce olarak sunulduğunu öğrendim. Başvurdum ve kabul edildim. O zaman tabii Almanya'ya sadece master için geldim. Yani niyetim aslında hani 2 sene ben master'ımı yaparım, ondan sonra dönerim diye düşünüyordum. Belki sende de öyle <laughs> bir şey vardır, hani bir iki sene kalıp dönerim gibi. Daha sonra master'ımı bitirdikten sonra, daha doğrusu son yılında bu araştırma yapmayı Sevdiğimi anladım. Profesörlerim de çok destek veriyorlardı. İşte Beyhan sen bu konuda ilerleyebilirsin, neden doktora yapmıyorsun gibi sürekli böyle güzel tepkiler alıyordum. Öyle olunca doktora yapmaya karar verdim. Gene tarım ekonomisi konusunda doktora yaptım. Böylelikle bir Almanya'da bir 7 sene falan bir vakit geçirmiş oldum zaten. Sonra doktorayı da bitirince birazcık da çalışayım o zaman dedim. <laughs> Sonra bir sene kadar da Almanya'da küçük bir şirkette çalıştım. Daha sonra Stuttgart'taydım. Zaten yarın Almanya chapter'da olacak. Oradaki arkadaşlarımız da anlatırlar. Çok güzel bir yer ama özellikle mühendisseniz ya da daha teknik alanda bir şeyde çalışıyorsanız iş alanları çok daha yüksek. Ama ben tarım ekonomistiyim. Öyle olunca Hollanda daha cazip geldi. Hollanda'da baktım iş başvuruları yapıyorum, sürekli olumlu cevap geliyor. Öyle olunca Hollanda'ya taşındım diyelim. Bu sırada evlendim de öyle bir şey de oldu. Daha sonra akademik bir geçmişim olduğu için ya aslında akademiyi tam olarak da bırakmak istemedim. Yani araştırma yapmayı hala çok seviyordum. Ama aynı zamanda özel sektörü de merak ediyordum. Öyle olunca Rabobank'ın bu araştırma departmanından haberdar oldum. İşte son 5 yıldır da orada çalışıyorum sektör analizi olarak. Sektör analizi ne yapıyor derseniz, herkesin bizim bölümde yaklaşık bir 90 kişilik global bir departmanımız var. Herkesin belli bir odaklandığı konu var. Ben de hayvansal protein, alternatif proteinler, su ürünleri, bunlar üstüne çalışıyorum. Hem müşterilerimizi bilgilendirmek hem de bankanın çeşitli kararlarında onlara destek olmak amacıyla araştırmalar yapıyorum. Yani böylelikle yaklaşık bir 14 yıldır yurt dışındayım.
Süper. Ben de 8 senedir yaklaşık yurt dışındayım. Benim yolculuğum senden birazcık daha farklı aslında. Ben de yabancı kültürleri aslında çok erken yaşta tanıştım. 11 yaşında Notre Dame de Sion Fransız Lisesi'ne başladım. Fransızca öğrenerekten Fransız kültürüyle iç içe yıllar geçti. Sonrasında Galatasaray Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okudum. İlk başta hani Fransa'da üniversite okur muyum diye kafamda bir düşünce vardı. Sonra Galatasaray Üniversitesi'ni kazanınca kalmaya da karar verdim. Sonra master acaba yapar mıyım dedim. Sonra güzel bir iş fırsatı geldi ve hani Türkiye'de ilk başta kariyerime, iş hayatıma atıldım. Ama aklımın bir yerinde hep vardı yurt dışında çalışmak, yurt dışını tecrübe etmek, bir global kariyer sahibi olmak. Bunun için herhalde böyle doğru zamanı beklemek gerekiyordu. Boğaziçi Üniversitesi'nde MBA'mi bitirdikten sonra UPS'te çalışmaya başladım ve oradaki 3,5 sene Türkiye'deki organizasyonda çalıştıktan sonra Kariyer görüşmelerinde hep yöneticilerimle değerlendiriyorduk. Yurt dışında ister misin böyle bir fırsat vesaire olursa. Ben de elimi kaldırmıştım aslında. Sonrasında İtalya fırsatı geldi. 4 sene İtalya pazarlama müdürü olarak görev yaptım. Orada o yolculuk başlayınca sonrasında devamı geldi. Sonrasında dediler bu sefer hani İtalya'da görev bitiyor. Bir sonraki step olaraktan district pazarlamasına geçmek ister misin? Hollanda'ya o şekilde geldim. Dediğim gibi Lahey'deyim ve 3,5 sene kadar Batı Avrupa'nın pazarlama müdürlüğünü yürüttüm. 7 ülkeden sorumlu Hollanda dahil. Şimdi de Manpower Group'ta 3 aydır yeni bir aslında benim için de bir yolculuk başladı. Bundan önceki kariyerim daha çok expat olaraktı. Şimdi Hollanda'yı ailecek çok sevdik ve burada bir aslında hayat kurmaya karar verdik. Dolayısıyla lokal kontrata geçtim. Benim de aslında hani iş hayatı expat ve lokal kontrata geçiş olarak böyle bir hikayem var. Belki şeyden de bahsedebiliriz Beyhan. Sen vize sürecini nasıl yönettin? Çünkü genelde hani genç arkadaşlarımız, kız kardeşlerimiz bunu merak ediyorlar.
Evet. İlk önce ben eğitim amacıyla geldiğim için Almanya'ya zaten eğitim vizesiyle geldim. O vizeyi almak tamam birazcık hani bürokratik bir süreci var ama bütün yani sonuçta genel olarak yani yurt dışında kalmak istediğiniz zaman ve geçerli bir süreciniz varsa bütün evrakları falan da hani halledebiliyorsanız, o işlerden <laughs> geçiyorsanız bir sıkıntısı olmuyor. Öğrenci vizesiyle geldim ilk önce. Zaten öğrenci vizesi bittikten sonra da çalışma vizesi de iş bulduğum zaman çalışma vizesini almakta da sıkıntı çıkmadı. Sanırım zaten bazı ülkelerde en azından Hollanda'da böyle, sanırım Almanya'da böyle, emin değilim. Burada eğer okursanız okulu bitirdikten sonra belli bir iki sene, bir sene kadar falan da burada size vize veriyorlar bir iş arama süreci olarak.
Hı hı.
Benimki böyle, yani ilk önce eğitim, daha sonra işe çevrilmiş bir vize olarak. <laughs> Seninki tabii ki daha farklıydı.
Aynen, benimki de şu şekilde oldu. Hani çalıştığım şirket böyle bir olanak sunduğu için aslında bütün vize ve oturum izni süreçlerinde beni desteklediler. İtalya'da bu süreç çok uzun bir süreçti. Yaklaşık 13 ay aldı oturum ve çalışma iznimi almam. Hollanda'da bu süreç çok daha hızlı işledi. 5-6 haftada tamamlandı diyebilirim. Aslında hani burada bu işi yapmak için iki tane önemli yol var diyebiliriz aslında. Bir tanesi senin dediğin gibi okumaya gelip ondan sonra iş fırsatları yakalamaya çalışmak. Bir diğeri de aslında çok uluslu bir şirkette çalışmaya başlayıp oradan bu tarz kariyer fırsatları elde etmek. Bir üçüncüsü de belki direkt hani Türkiye'den buradaki şirketlere başvurarak bu olanakları sağlamak.
Burada hani benim yolumu tercih etmek isteyenler için tavsiyem şu olur. Seçtiğiniz firma çok önemli çalışmaya başladığınız. Çünkü merkezi Türkiye'de olan, yurt dışında iştiraki olmayan bir firmayla çalışıyorsanız, dolayısıyla hani çok fırsat yakalamanız çok olası olmayacaktır. Dolayısıyla ilk konu görüşme sürecinizden itibaren şirketin bu tarz olanakları olup olmadığını sormak, anlamak önemli olabilir. Sonrasında da parmağınızı kaldırmak çok önemli. Yöneticinizle yaptığınız kariyer sohbetlerinde, insan kaynaklarıyla yaptığınız konuşmalarda vesaire hani böyle bir isteğinizin olduğunu belirtmek ve mümkün olduğu kadar herkesin bunu bilmesini sağlamak önemli. Bir diğer konu da belki şirket içindeki network'ünüzü gelişmek. Hani her zaman zaten kariyer için network'ümüz çok önemli, çok kritik diyoruz. Global kariyer yapmak istiyorsanız ve bu tarz fırsatları çalıştığınız şirkette yakalamak istiyorsanız da bu kontakları kurmak, mentorlar edinmek sizi bu yöne doğru ilerletmekte faydalı olacaktır diyorum. Beyhan, senin belki eklemek istediğin bir şey var mı bu konuyla ilgili?
Bence de senin dediğin gibi yani network'ün önemini altını yeteri kadar çizemeyiz bence. Yani gerçekten önemli. Bu hani akademik bir kariyer istiyorsanız onun için de önemli. Daha sonra çok uluslu bir şirkette çalışmak istiyorsanız da önemli. Uluslararası bir enstitüde çalışmak istiyorsanız onun için de kesinlikle bu eğitim ve profesyonel kariyer anlamınızda kesinlikle kiminle tanıştığınız, ne yaptığınız, ileride hani kiminle, gerçekten küçük bir dünya bu. O yüzden böyle bağlantılar kesinlikle önemli.
Peki. Türkiye'deki iş hayatıyla yurt dışındaki iş hayatını ya da Hollanda'daki iş hayatını karşılaştırırsak paylaşmak istediğin bir takım çıkarımlar var mı? Farklılıklar, benzerlikler, sevdiğin tarafları, çok sevmediğin tarafları biliyorum. İkimizin de biraz farklı bulduğu tarafları var.
Tabii kesinlikle öyle. Yani yurt dışında çalışmanın özellikle büyük ihtimalle Kuzey Avrupa'da çalışmanın, Almanya'da, Hollanda'da, belki sen daha iyi bilirsin, Güney Avrupa'da daha farklıdır bilemiyorum. Ama buradaki hani work-life balance dediğimiz hani o dengeyi, özel hayatı ve iş dengesini çok daha rahat kurabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim ki tabii ki işverenden işverene, çalıştığınız şirketten şirkete de bu değişebilir. Ama mesela ben şu an çalıştığım hani Rabobank'a baktığımda burada sürekli Sizinle kişisel anlamda nasılsınız? Sürekli bana soruluyor işte Covid dolayısıyla ya da Covid'den önce de iş yükün nasıl? Paylaşmak istediğin bir sıkıntın var mı? Seni destekleyebileceğimiz bir şey var mı? Hani bu tarz çok güzel pozitif destekler oluyor gerçekten. Başka bir fark da benim hissettiğim Hollanda'da gerçekten çok düz bir hani hiyerarşi yok diyelim, düz bir yapı var. Bir anda ben özellikle Almanya'dan geldiğim için Almanya'da herkesin bana hani doktor ve soyadımla hitap ettiği ya da hani hanım falan hani diye hitap ettiği bir yerden burada bir anda herkese isminle direkt çağırdın. Hani ben bizim bankanın CEO'sunu bile görsem direkt ismiyle hani hitap edebiliyorsun. Bu tarz farklılıklar var. Ama yani belki sen de biraz biraz negatif şeyleri de var tabii ki, <laughs> öyle diyelim.
Evet. Benim de hani özellikle bizim nerede farklılaştığımız konusunda belki birkaç şey söyleyebilirim. Hani biz çalışkanlığımızla, esnekliğimizle bence yurt dışında fark yaratıyoruz. Çünkü burada hani work-life balance'dan bahsettim. Ben de onu çok net gözlemliyorum. Burası aslında fark yaratmak için bir nokta. Hani biz daha yani Türkiye'de sanırım şeyi öğreniyoruz. Hani problemlere kolay çözüm üretmeyi. Çünkü küçüklüğümüzden itibaren çok farklı problemlerle hani karşılaşıyoruz. Ama hani Hollanda'nın standartlarını düşündüğümde hani burada çok çok daha az problem oluyor. Dolayısıyla daha az çözüm üretiyorlar. O noktada bizim kıvraklığımızla fark yaratıyoruz diyebilirim. Yani bundan çok böyle hani normal hayattan da örnek verirsek mesela trafik kazaları burada çok az. Dolayısıyla bir kaza olduğunda nasıl çözeceklerine herkes panik alıyor vesaire. Hani Türkiye'de maalesef bunlar daha fazla olabiliyor. Biz biraz daha pratik kazanmış oluyoruz bu noktada. Bir diğer konu da bence beraber karar verme olayı. Sen de bahsettin lean organizasyondan. Dolayısıyla her şeyde bir konsensus oluşturma ve birlikte karar verme durumu söz konusu. Bu bir yandan hani güzel çünkü herkesin sesi sonuçta karar verme sürecine dahil oluyor ama bir yandan da bazı şeyleri aslında yavaşlatabilen bir yapı. Hani Türkiye'de birazcık daha hani patron karar verir ya da müdür karar verir, ilerlenir. Yani tabii ki hani çalışanlarının önerilerini vesaire alır ama bir noktada hani kararı verebilir. Burada biraz daha beraber karar verme yapısı var, benim de gözlemlerim bu yönde.
Kesinlikle. Sadece senin dediğin şunu eklemek istiyorum. Dediğin doğru, bizim çok daha farklı bir düşünce yapımız var ve benim de şu ana kadar gözlemlediğim yurt dışındaki tecrübelerimde Türkiye eğitim sisteminden gelen kişilerin burada gerçekten hem işverenleri tarafından çok takdir edildiğini gördüm, hem çok başarılı olduğunu gördüm. Biz yani başarabiliyoruz, öyle söyleyeyim burada yani.
Ben biraz sorulara geçmek istiyorum.
Ay tabii.
Bir tane soru var. Diyorlar ki yurt dışında olmak sizi zorladı mı dil bakımından? Yani aslında orada şöyle bir şey söylemek lazım. Yaşayacağınız yerin dilini bilmek fark yaratmak için önemli bir nokta. Ben İtalya'daki fırsatı yakaladığımda dilin de bir komponent olduğunu düşünüyorum. Çünkü İtalyancam vardı orta seviyede oraya gitmeden. Dolayısıyla nereye gitmek istediğinizi belirlediyseniz oranın dilini öğrenmeye önceden başlamak faydalı olabilir. Hani Hollanda bu noktada biraz daha farklı çünkü Hollanda'da herkes İngilizce konuşuyor. Ama yine de iş hayatına geldiğinizde hani Hollandaca bilmek hem entegre olmak açısından hem farklı erişim kanallarına ulaşmak açısından faydalı olabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum Beyhan, eklemek istediğin bir şey var mı?
Kesinlikle dediğin gibi hangi ülkede çalıştığın, hangi ülkeyi hedeflediğine göre de değişiyor. Hani şu an bana neyi farklı yapardın diye sorsanız ben büyük ihtimalle şey derdim.
<laughs>
Hani ben birazcık daha dil öğrenmeye özen gösterirdim. Hani kendi orada Almanya'da hayatımı idame ettirecek kadar Almanca öğrendim. Hani burada biraz Hollandaca öğrendim ama özellikle ilk etapta üniversiteyi bitirdiğim zaman birazcık daha, yani Almancayı biraz daha disiplinli öğrensem kesinlikle bence iş hayatında bana farklı kapılar açabilirdi. O yüzden o konularda önemli.
Bir soru daha var. Eğitim ve kariyer hayatınızı yurt dışında taşımada en belirleyici sebepler ne oldu? Benim için hani farklı kültürleri keşfetmek, konfor alanından çıkmak, yeni tecrübeler kazanmak benim için hani en önemli konuydu. Çünkü her gittiğiniz yeni ülkede yeni bir hayat keşfediyorsunuz. Hem kişisel olarak hem profesyonel olarak bu sizi çok daha ilerletiyor. Olaylara, iş konularına çok farklı şekilde yaklaşmanızı sağlıyor. Benim için hani en önemli sebep bu süreci, bu yolculuğu yaşamaktı. Beyhan, senin?
Kesinlikle sana katılıyorum. Aynı sebepler.
Diyorlar ki master mı yapmalı yoksa direkt çalışma hayatına mı başlamalı? Bu biraz aslında şey sanırım kişisel bir hani tercih.
Aynen.
Ben hani 5 sene iş tecrübesi edindikten sonra çalışırken master yapmayı tercih ettim. Ama hani yurt dışına direkt gitmek ve çalışmak istiyorsanız yüksek lisans yurt dışında aslında güzel bir hani strateji ve sonrasındaki verilen çalışma vizesiyle eğer gerçekten bunu erken bir süreçte yapmak istiyorsanız değerlendirilebilecek bir alternatif olabilir.
Evet, kesinlikle o biraz kişisel hedeflere de göre değişiyor dediğin gibi. Evet.
Kesinlikle. Son bir sorumuz daha var. Global kariyer yaparken çalıştığınız ülke ve kurumdaki sosyokültürel yapıya adaptasyon sürecini nasıl hızlandırabiliriz? Siz neler yaşadınız? Sen Beyhan başlamak ister misin bu sefer?
Evet, tabii ki. Çeşitli, yani aslında şöyle ben kendimden örnek vererek konuşayım. Dil okuluna gitmek kesinlikle çok önemli. Hem sadece o ülkenin hani dilini öğrenmek açısından değil, aynı zamanda sosyal bir network oluşturmak için önemli. Onun dışında yani benim kişisel olarak yaptığım sadece dil kursu değil, diğer kurslara da gitmekti. <laughs> Hani mesela atıyorum dans kursundan yemek yapma kursuna kadar farklı şeylere, aktivitelere katılıp hem daha o ülkenin kültürünü daha rahat öğrenebiliyorsunuz, hem dilini öğrenebiliyorsunuz, hem de aynı zamanda yurt dışında yaşayan, ya, sadece hani ülkeye adapte olmak için değil de diyelim aynı zamanda kendi network'ünüzü oluşturmak için de o tarz gruplara üye olmak kesinlikle önemli.
Hı hı.
Ya da işte bu expat grupları, işte Internations falan vardı, o tarz gruplara üye olmak adaptasyonu hızlandırıyor.
Hı hı. Benim de eklemek istediğim, hani gözlem yapmak çok önemli ve gerçekten öğrenmeye açık olmak. Çünkü aslında evinizden çıktığınız her anda bir şeyler öğreniyorsunuz. Önemli olan hani gerçekten öğrenmek için bakmak. Onun dışında dil çok önemli. Çünkü dille sadece hani dili öğrenmiyorsunuz, o ülkenin kültürünü, rutinlerini, onun bayramlarını, onlar için önemli olan günleri. Dolayısıyla dil aslında kültür için bir kapı haline geliyor. Diğer bir konuda senin dediğin gibi hani networklere katılmak, Turkish Win'in bir takım chapter'ları var, Meleğin de bahsettiği gibi ben Hollanda'da bir takım aktiviteler yapıyorum. Bu tarz organizasyonlara katılmak, oradaki kişilerle tanışmak önemli olabilir. Bir de hani kültürel yapıyla ilgili bir takım kitaplar var. Hani her ülkeye ait. Onları okumak da, sonra okuduklarınızı gözlemlemeye çalışmak da güzel bir strateji olabilir. Sanırım sorularımız bu kadar.
Evet, çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ediyoruz. Ve Tanış Danış'ta da bizimle olacağınız için gerçekten çok mutluyuz. Böyle global bir kız kardeşlik çemberinin içinde olmak gerçekten çok harika bir his. Her gün arkadaşlar farklı bir ülkedeyiz, farklı kariyer opsiyonlarını dinliyor olacağız.